Detailing Dükkanı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin on altı model fakat sadece dört bin kilometrede olan Volvo S doksan marka aracın komple şeffaf kaplama işlemleriyle sizlerle birlikte olacağız. Bütün araçlarda yaptığımız gibi aracımızı öncelikle detaylı yıkamaya alıyoruz. Uygulama öncesi ön yıkama, motor temizliği, jant temizliği, davlumbaz temizliği, ardından boya yüzeyinde demir tozu temizliği ve yumuşak kil uygulamasını gerçekleştirerek aracımızı temizlik aşamalarından geçiriyoruz. Daha sonra yüzeyi maskeleyerek iki aşamalı polisaj işlemine başlıyoruz. Aracımızın rengi opak siyah olduğu için son derece hassas bir boyaya sahip. İki aşamalı polisajla boyayı mükemmelleştirdikten sonra aracımızı yeniden yıkayarak folyo işlemleri için hazır hale getiriyoruz. Folyoda ise tercihimiz Stek Dynolite. Yaklaşık olarak beş yıl boyunca yüzeyde herhangi bir deformasyona uğramadan, sararmadan rahatlıkla kalabilecek nitelikte olan bu folyo ile aracın bütün aksamlarını koruma altına alıyoruz. Farlar, stoplar, piyano bilek sütunlar, hatta kapı kolları bile tamamen bu folyo ile kaplanıyor. Folyoların kesiminde ise daha önceki videolarımızda en çok eleştirdiğimiz konulardan birisi olan boya yüzeyindeki kesimi kesinlikle yapmıyoruz. Kesimlerin tümü boşlukta gerçekleştiriliyor ve aracın üzerinde ufacık bile olsa bir maket bıçağı çiziği oluşmasına kesinlikle müsaade etmiyoruz. Ardından panellerin içine kıvırma yöntemiyle folyonun uzun yıllar yüzeyde dayanabilmesini sağlıyoruz. Tüm folyo kaplama işlemleri tamamlandıktan sonra yüzeyi son kez temizleyerek teslimata hazır hale getiriyoruz. Sizi de bu keyifli görüntülerle baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.
Far from there, far from where the horizon meets the waterline. Drifting on, catch the sun on the rocks with a wedge of line. And I feel the waves rush over me. I got some golden treasures.
Can't forget, no, I can't forget. No, it's in my head, in my head, in my head. Can't forget, can't forget. No, it's in my head, in my head, in my head. Can't forget.
We're burning down. We're burning. We're burning down. We're burning down. We're burning down. Burning down. We're burning down. We're burning down. We're burning down. We're burning. We're burning.